Yerleşim yerlerine sıçradı yangın. Gidiyor ya. Of, çok kötü durum.
Evet, kozalak attı, kozalak attı. Gel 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 gel. Gitti gitti. Kozalak attı işte burada. Enişte giremezsin oraya, giremezsin onunla. Hortumla gir abi. Hortumla gir. Allah'ım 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 Allah'ım. Bir saniyede yakıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir saniyede yandı her yer. Olaylar bu. İşte her yer kül oldu. Bir dakikada. İşte.
Ama çok hızlı geliyor ya. Abi dört bir yandan geliyor.
Devam et, devam et.
Abi sen durma ya. Tamam tamam abi. Allah. Allah'ım sen koru.
Abi orada kalanlar.
Çekil çekil beyler. Çoban geldi, çoban. Beyler çoban geldi. Gel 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 gel.